Bir kadını eğitirseniz, bir kuşağı eğitirsiniz. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun derim.
Kadınsız bir dünya yapraksız güle benzer.
Gülen yüzün hiç solmasın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dünya Kadınlar Günü. Biz Bir Kedi Mum ailesi olarak siz değerli kadınlarımızı bir arada birlikte etmek istedik.
Evet, size bir tane karanfil ikram ediyor. Rica ederiz. Bu da bizim kartımız, nereden geldiğimize dair. İyi ki varsınız. Siz annelerimiz, siz kadınlar çok çok değerlisiniz bizler için. İyi ki varsınız diyoruz. Bir Tebessüm Bir Mutluluk ailesi olarak sizlerin Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Siz de iyi ki gençler varsınız.
Çok sağ olun, var olun inşallah.
Sağlıklı, huzurlu günler dileriz sizlere de.
Çok sağ olun, var olun.
Her şeyin başı odur yavrum.
Kesinlikle.
Bizlerin de yavrularımız var. Bağışlasın sizi. Annelerinizi, sevdiklerinizi.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Memnun oldum tanıştığıma. Ben de sizden.
Bizler de çok çok
Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hep mutlu olun.
Evet efendim, bugün çok çok güzel geçti. 3 gruba ayrıldık. Bir grup Saray Caddesi'ne, bir grup Atatürk Parkı'na, bir grup da Vali Bey tarafına gitti. Çok çok güzel oldu. Kadınların gerçekten de çok çok değerli olduğunu hissettirme adına onlarla konuşmalar yapıldı. Ve gerçekten de onların mutluluklarını ve gülüşlerini görmek bizim için yeti de arttı bile. Ve sizleri de gruba davet ediyoruz. Sizler de Bir Tebessüm Bir Mutluluk ailesine katılarak bu şekilde güzel faaliyetlere imza atabilirsiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın.